2020-2021 sezonu başlıyor. Artık 6. sınıf olduk Tonguç'um. Hazır mısın evladım?
Hayır, nasıl olayım? Bir sürü şey kaçırdım. Geçen sene ikinci dönemini hiç görmedim bile. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok endişeleniyorum hocam.
Aslında haklısın. Şimdiye kadar hep hazırız diyordun ama bu sefer artık 6. sınıfa geçerken, yeni bir seneye başlarken maalesef ki 5. sınıfın ikinci dönemini okuyamadık. Uzaktan eğitimden bazı şeyler öğrendik ama hala eksiğimiz var. Hatta bu yüzden Milli Eğitim Bakanlığı da telafi kampı yapıyor. Bizler de telafi kampından seni destekleyeceğiz. Fakat telafi kampından sizlerden birçok yorum geldi. Hocam hangi kitapları kullanmalıyız? Bir dönemi nasıl eksiksiz geçirebiliriz dediniz. Bizler de size mükemmel bir plan hazırladık. Bu planımız iki adımda ilerleyecek. Birinci adımı tamamladıktan sonra ikinci adımda bitireceğiz ve artık 6. sınıfa mükemmel bir şekilde geçeceğiz. Hemen planımızı söyleyelim. Birinci adımda ilk başta hazırlık yapacağız. Yani 5. sınıfın ikinci dönemdeki eksiklerini tamamlayacağız. Burada Türkçe, matematik falan çok önemli dersler ve 5. sınıfın ikinci döneminde öğrenemediğimiz konuları mükemmel bir şekilde tekrar edeceğiz.
Ben birinci dönemi de neredeyse unuttum hocam.
Orayı da tekrar edeceğiz. Sadece ikinci dönem değil, birinci dönemde de göndermeler yapacağız. Birinci dönemdeki Türkçe, matematik, fen derslerini mükemmel bir şekilde öğreneceğiz. İkinci döneme zaten gidemedik. Orayı da güzel bir şekilde telafi edeceğiz. Ve sonrasında birinci adım bitirmiş olacağız. Peki ikinci adımda ne yapacağız? Bu adımda da artık 6. sınıfa mükemmel bir başlangıç yapacağız. 6. sınıf önemli. Yeni bir sene girdiğimizde sınıfta en çok parmak kaldıran, dersleri en güzel anlayan, takdir alabilen, teşekkür alabilen mükemmel öğrenci olabilmemiz için 6. sınıfa şimdiden başlangıç yapmamız lazım.
Nasıl başlayabilirim hocam?
Bununla alakalı sana güzel bir set hazırladık Tonguç'um. Setimiz 5'ten 6'ya hazırlık seti. Zaten 5'ten 6'ya geçiyoruz. İlk başta 5. sınıf konu çalışması yapacağız. 5. sınıfı 1. dönemini ve bilhassa da 2. dönemini çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Sonra da 6. sınıfa konu hazırlığı yapacağız. Hemen şöyle kutumuzu açmak istiyorum zaten kutumuzda.
Hocam gösterin neler var içinde.
Hemen kutu açılımımızı yapalım. Buradan 3 tane kitap çıkıyor Tonguç'um. Bu kitaplarımızdan birincisi 5'ten 6'ya hazırlık kitabı, ikincisi ise 6. sınıf hazırlık yapan, başlangıç yapan 0'dan 6'ya sözel ve 0'dan 6'ya sayısal kitapları.
Oo.
Hemen 5'ten 6'ya hazırlık kitabımızı tanıtmak istiyorum sana. Burada Türkçe, matematik, feni mükemmel bir şekilde hem birinci dönemi hem de kaçırdığımız, telafi etmemiz gereken ikinci dönemi süper bir şekilde tekrar ediyoruz. Bu tarafta hem temel sorular hem sağ tarafta beceri temelli yeni nesil sorularla sana mükemmel şekilde tekrar ettiriyoruz. Ve tabii ki sadece Türkçe değil, matematikte, fende de takıldığımız soruları karekod okutaraktan öğreniyoruz ve 5. sınıfı mükemmel bir şekilde telafi ediyoruz. Ardından artık 6. sınıfız. 6. sınıfa geçtiğimizde harikasın.
Bunun videoları da vardı, izlemiştim.
6. sınıfa geçtiğimizde ise sözel dersleri Türkçe, sosyal, din, İngilizce, sayısal dersleri de matematik ve fen kitaplarıyla yani 0'dan 6'ya sözel ve 0'dan 6'ya sayısalla mükemmel bir şekilde başlatıyoruz.
Tek başıma çalışsam anlayabilir miyim?
Evet, bu kitapları o kadar güzel hazırladık ki sadece tek başına bile çalışsan bu kitaplardan anlayabilirsin. Neden? Çünkü kitabın adı üzerinde 0'dan 6'ya, yani sıfırım ben hiçbir şey bilmiyorum. O zaman bu kitap -5 değilsindir, o kadar değilsin ama yine de tevazu ediyorsun.
Ben -5'im.
Tamam, sıkıntı yok. -5 bile olsan bak, burada yapım eki konusunu sana güzel bir şekilde resimli, infografik bir şekilde gösteriyoruz. Sonra ilk başta temel sorular, sonra yeni sorular gösteriyoruz. Hemen geçiyoruz çekim eki bak. Çekim ekini bir anda bitirmiyoruz. Çekim eki 1 diyoruz. Burada sana konuyu güzelce gösteriyoruz. Sonra küçük küçük lokmalarla çekim eki 2.
Ne güzel böyle karikatürler var.
Aynen karikatürlerle, esprilerle ve senin anlayabileceğin şekilde infografik bir şekilde sana bunları güzel güzel gösterip iyi bir şekilde konuları öğrenmeni sağlıyoruz. Sadece Türkçe'de mi böyle? Hayır.
Bütün dersler var mı hocam?
Bütün dersler, sosyal bilgilerde de veyahut da din dersinde de, bak Nas suresini öğrenirken veyahut da İngilizce'de comparatives yani karşılaştırmaları öğreniyoruz. Sonrasında bununla alakalı önce temel sorular, sonra sınav tarzı sorular çözüyoruz.
Aynı şey zor dersler diye bilinen ama esasında derslerimizin temeli olan matematik ve fen için de geçerli. Matematikte sen diyelim ki çarpanlar ve katlar konusunu öğreneceksin. Bunu küçük küçük lokmalara ayırdık. Burada bilgeçler yaptık, çözgeçler yaptık. Sen bu kısmı güzel güzel öğreniyorsun ama konunun tamamını değil. Hemen sorular, ardından hemen diğer kısma geçiyoruz, bölünebilme. Hemen ardından asal sayılar ve asal çarpanlar ayırma. Mesela bir ve kendinden başka kimse beni bölemez demişsin. Burada resmen bir kraliyet kurmuşsun. Bu tarz esprileri neden yaptık? Senin öğrenmeni hızlandırmak ve konuları mükemmel bir şekilde öğrenmen için. Fen kısmına geçtiğimizde ise yine kuvvetin özellikleri ve ardından dengelenmiş, dengelenmemiş kuvvet, ardından sabit süratli hareket.
Bütün bunları öğrenecek miyim hocam?
Bunları mükemmel bir şekilde öğreneceksin. Zaten bu bütün sene boyunca, 6. sınıf boyunca senin başucu kitabın olacak. O zaman bu iki adımda harika bir şekilde telafiyi bitirmek ve başlangıç yapmak için i butona tıklayarak kitaplara ulaşabilirsin. Veya Tonguç kırtasiyelerinden alabilirsin. Tonguç kitapçıları da sana bunları çok güzel bir şekilde ulaştıracak. 21 Eylül'de 6. sınıf konularına başlıyoruz. Tüm dersler başlayacak.
Oo.
Önce telafi, sonra yeni dönem diyoruz. Hadi bakalım, ödüllü soruyu bekliyoruz yorumlarına. Hadi bakalım Tonguç.